Son olarak Moldova'nın Zimbru takımını çalıştıran ve adı 1. Lig takımı Iğdır FK ile anılan teknik direktör Hikmet Karaman, beIN Sports'ta yayınlanan Gün Ortası programında Türk futboluna dair önemli açıklamalar yaptı. Altyapılardaki genç yeteneklere daha fazla fırsat verilmesi gerektiğini belirten Hikmet Karaman, Fenerbahçe'de forma giyen Deniz Demirci'ye dikkat çekti. Deniz'i Adana Demirspor U13 takımında oynarken keşfettiğini belirten deneyimli çalıştırıcı, oyuncuyu Portekiz futbolunun efsane ismi Luis Figo'ya benzetti. Deniz Demirci'nin geçtiğimiz Mart ayında Fenerbahçe'ye transfer olduğunu söyleyen Karaman, şimdi anlata anlata bitiremiyorlar. Müthiş oyuncu, takip edin ifadelerini kullandı. Ekim 2023'te Adana Demirspor altyapısına giren genç yetenek, bir yıl sonra Fenerbahçe'ye transfer oldu.